Evet. Şimdi karaciğere geçeyim mi? Karaciğer yağlanması nedir?
Önemli bir konu, evet.
Karaciğer yağlanmasının belirtileri nelerdir? Ki çok sıklıkla duyuyoruz. Biraz kilo sorunu olsa karaciğerde bir yağlanma oluyor. Peki nedeni ne? Sonra tedavi yöntemlerinden konuşalım hocam.
Şimdi, karaciğer yağlanmasını biz iki grupta ele alırsak daha uygun bir yaklaşım olur. Bir, alkole bağlı karaciğer yağlanması, bir de alkol dışı karaciğer yağlanması.
Buyurun.
Alkol dışı karaciğer yağlanmasında özellikle bir takım bazı ilaçlar, kortizonlar gibi bazı ilaçlar karaciğer yağlanmasına neden olabilirler. Veya endokrin nedenler, hipopituitarizm dediğimiz veya hipotiroidizm dediğimiz veya Cushing dediğimiz hastalıklar yine yağlanmaya neden olurlar. Veyahut da hepatitler karaciğer yağlanmasına neden olabilirler. Veya metabolik nedenler karaciğer yağlanmasına neden olabilirler. Veya hamileliğin yağlı karaciğeri dediğimiz çok daha grav seyredebilen hususlar yağlı karaciğere neden olabilir. Ama günümüzde özellikle en çok karşılaştığımız ve hastalarımızla merak ettiği husus herhangi bir neden tam ortaya konulamayan tesadüfen karşımıza çıkan karaciğer yağlanmasıdır. Bu karaciğer yağlanmasının da majör 3 tane ana nedeni vardır. Bunlardan birisi obezitedir, ikincisi diyabettir, üçüncüsü hiperlipidemidir. Yani kan yağı yükseklikleridir. Bazı hastalara bakarsınız belirgin obezite olmamasına rağmen visceral yağlanma dediğimiz, yani göbek çevresindeki yağlılığın ve göbek çevresinin 102 santimin üzerinde olması da bu karaciğer yağlanması da önem arz eden bir husustur. Özellikle bu majör 3 neden çok anlam ifade eder.
Nasıl anlayabiliyoruz? Tedavisi nasıl oluyor? Yani nasıl bir çekim bir şey yapıyor musunuz orada da?
Genelde şöyle söyleyeyim, yani karaciğer yağlanmasının vakaların hemen hemen %80'i asemptomatiktir. Yani herhangi bir belirti vermez. Check-up'lar esnasında veya araştırmalar esnasında karşımıza gelebilir.
Tahliller, kan tahlillerinde de verir.
Kan tahlillerinde de karşımıza gelebilir. O check-up'lar esnasında ultrasonografide eğer karaciğer hücrelerinin %30'un üzerinde bir yağlanması varsa karşımıza ultrasonda yağlı karaciğer olarak gelir ve onun da evreleri vardır. Bunun dışında karaciğer enzim yükseklikleriyle karşımıza gelebilir. Karaciğer enzim yükseklikleri vardır ve hasta buradan yapılan check-up'larda farkına varılarak gelinir. Ama özellikle toplumumuzdaki bu beslenme, obezite, dünya toplumundaki bu popülasyon arttığı müddetçe bu yağlı karaciğerde tabii oranı artıyor. Baktığımız takdirde Amerika'da hemen hemen alkol dışı yağlı karaciğer hastalığı dediğimiz oran %25'ler 30'lar civarında. Bir de Burada en önemli husus şu: alkol dışı yağlı karaciğerde bir normal karaciğer yağlanması, bir de iltihaplı yağlı karaciğer dediğimiz husus var. İltihaplı yağlı karaciğer siroza dönebilecek bir gruptur ve yağlı karaciğeri eskisi gibi es geçemeyiz artık. Yağlı karaciğerli vakaları takip etmemiz gerekir. NASH dediğimiz bu iltihaplı yağlı karaciğer vakaları da yaklaşık %1-3 gibi bir oranı tutmakta. Bunların da yaklaşık %5'i siroza dönebilmektedir. Bu nedenle önem arz eder.
O dönmeden onu takipte yakalamak çok iyi bir şey.
Evet.
Çünkü karaciğer, siz söylerseniz hocam, kendini yeniliyormuş değil mi?
Fabrika.
Eğer iyi bir tedavi olursa, öyle mi?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Yani özellikle o safhaya gelmeden önce gerekli tedbirlerin alınması, yağlı karaciğerin takip edilmesi ve bu iltihaplı yağlı karaciğerin daha ilerlemesinden önce gerekli tedbirlerin alınması gerekir. Bunları takip ettiğimiz takdirde, bu tedbirleri aldığımız takdirde daha ileriye dönmeden gerekli önlemler alınmış olur. Bu nedenle de yağlı karaciğerli vakalarda, yağlı karaciğerli hastalarda veya iltihaplı yağlı karaciğerli hastalarda neler yapmamız gerekir konusu gündeme geliyor.
Ne yapmamız gerekir hocam? <laughs> Beslenmemize falan dikkat edeceğiz.
Tabii çok...
Bol bol enginar mı yiyeceğiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani enginar tek başlı başına çok etken değil, faydalı bir bitkidir.
Bir şey değil. Evet.
Ancak en önemli husus fizik egzersizdir.
Evet.
Fizik egzersiz haftada en az 3 gün ve en az 45 dakika ve 60 dakika olmak üzere en az 3 gün fizik egzersizi öneriyoruz. Bir ikincisi kesinlikle kilo vermek. Ama bu kiloyu da çok hızlı vermememiz gerekir.
Evet.
Yani hızlı kilo vermek de başlı başına yağlı karaciğer nedenlerindendir. O nedenle de haftada yarım kilo veya 1,5 kilo gibi kilo vermek en ideal bir kilo verme şeklidir. Bu durumda aşırı yağlı gıdalardan, katı yağlardan, trans yağlardan, satüre yağlardan yani doygun yağlardan uzak durmakta fayda var. Bir yandan da fruktoz, karbonhidratlardan biraz uzak durmak gerekir. Fruktoz aşırısı özellikle yağlanmaya neden olur. Beslenmemizi bu yönden dikkat etmemiz gerekir.
Fruktozu nereden alıyoruz? Son bir soru, hemen gidiyorum. Hocam onu fruktozu nereden alıyoruz?
Fruktoz özellikle şöyle söyleyeyim, daha ziyade bir ticari
Evet.
şekerdir.
Yani var.
Meyvelerde de vardır, meyvelerde de yaygın olarak vardır ancak miktarı daha düşüktür. Şu anda daha ziyade ticari olarak daha ucuz olduğu için, ekonomik olduğu için kullanılmaktadır.
Evet, Profesör Doktor Levent Demirtürk sorularımızı cevapladı. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, sağ olun.
Ben teşekkür